Türkiye'de iki duygu yarışıyor. Bu duygulardan bir tanesi 31 Mart'ın ortaya koyduğu umut duygusu. 31 Mart bir mutluluk, bir büyük mutluluk yarattı ama esas yarattığı duygu umut. Bu iktidar değişebilir. Bu iktidar gidebilir, yerine adil yönetecek, hakça yönetecek, israf yerine hizmet getirecek, eşit davranacak ve bizleri kollayacak bir iktidar kurulabilir. Bu umut 31 Mart'tan sonra birilerinin beklediği gibi emanet oylar gidecek ki gidebilir. Gitmesi normaldir, kaçınılmazdır. Öyle istenmiştir zaten. Yani verin bize oyu, bu bir genel seçim değil, yerel seçim. Adayımız iyi, partinize bu yerel seçimde sadece bir sarı kart gösteriyorsunuz. Sizi duymazsa kırmızı kartı gösterirsiniz diye konuştuğumuz bir seçimde gelen oyların gitmesi beklenir, evlerine dönmesi beklenir. Önemli kısmı dönmemiştir. Umudum sensin demiştir. Verdiğim oyun karşılığını sahada alıyorum. Genel siyasette de bu oyun kıymetinin bilindiğini görüyorum demiştir. Madem ki Türkiye İttifakı dediniz, sosyal demokratları, muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları, Kürt demokratları birlikte kucakladınız. Biz bir araya geldik, biz birbirimizi de sevdik, sizi de sevdik demişlerdir. Ve geldikleri yerde önemli olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni biraz önce ifade edildiği gibi neredeyse yapılan tüm anketlerde birinci parti olarak çıkarmıştır. Bugüne kadar seçimden beri yapılan ve belli kriterleri sağlayan, yani ciddi, büyük, herkesin takip ettiği önemli şirketlerin ortalamasında, ilk 6 şirket ortalamasında da, ilk 9 şirket ortalamasında da Cumhuriyet Halk Partisi belirgin şekilde 3,5-4 puanlık farkla tüm anketlerin ortalamasında birinci partidir. Bir başka duyguyu tetiklemiştir. Sayın Erdoğan'ın hazımsızlık duygusunu tetiklemiştir. Ve bu hazımsızlık duygusuyla 31 Mart seçimlerinde %38 oyu önce kızdı, hazmedemedi. Hatta bir aralar biliyorsunuz seçimin kazananı AK Parti'dir dedi ama rakamları denkleştiremedi. Sonra bizi tebrik etti. Önce açığa tebrik etmedi ama sonra tebrik etti ve kendi partisinin başarısız olduğunu ifade etti. Ama onu kısmen hazmetmişti 38'i, 31 Mart seçimlerinin sonucu olan. Ama 31 Ekim anket sonuçlarını, Kasım sonuçlarını, Aralık sonuçlarını hazmedemedi. Ve gördüğü Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden, yerel yönetimlerden memnuniyet oranının biz 58 ölçtük, o 61 ölçtürmüş. İkimiz de biliyoruz. Aylardır da söylüyorum, hayır ben 61 ölçtürmedim demiyor. Yaptırdığı şirket belli, sonuç belli. CHP'den memnuniyet %61'e çıkmış onun ölçümünde. Bugün seçim olsa yerel seçimlerde sorusunda 38'in bizde 49, onda 50.5 görüldüğünü ikimiz de biliyoruz. Bunun için dönüyor ve diyor ki silkeleyin. Paralarını kesin, hizmet edemesinler. Çok ayıp bir şey. Çünkü saldırılan şey kent lokantasındaki 4 kap yemeğin çorba fiyatına satılmasıdır. Hatta büyük şehirlerde lokantadaki çorbanın yarı fiyatına satılmasıdır. Saldırdığı şey aşevindeki bedava yemektir. Saldırdığı kreştir. Anne karttır. Hoş geldin bebek diye verdiğin bedava pişik kremidir. Hoş geldin bebek diye verdiğiniz o çocukla ilgili ilk bir ayda ne alınacaksa onu alacak parası olmayan babanın küçücük bebesinin daha doğar doğmaz bir eşitsizliğin içine doğmamasıdır. Onun saldırdığı iş doğalgaz destekleridir. Kapıya konulan süttür. Kapatılan veresiye defterleridir. Verilen protein destekleridir. İşte aylık 1 kilo, 2 kilo ettir. Sadece o tencereye giren ete saldırıyor. Ayda bir kere et giriyor, o ete saldırıyor. Erdoğan'ın silkele dediği budur. Yoksa lanet olsun onun AK Partili belediyenin, MHP'li belediyenin yapıp yapıp ödemediği, nasılsa bana haciz gelmez diye şişirdiği SGK parası onun olsun. Vergi borcu onun olsun. Ama saldırdığı başka bir şey. Bunu görmek lazım, bunu göstermek lazım.